Dayı. Adam
Büyük değilmiş bu, güçlüymüş.
Ama işte
Ama otelde sağlam bir tane.
Çelik tel o çelik.
Tamam. Tamam müdürüm. Tamam. Tamam müdürüm. Şimdi.
Koltuk altına doğru yaparsan gidebilir.
Basmadı.
Basmadı, dışarı attı.
Dışarı dışarı at.
Dışarı.
Aktaralım mı aşağıya?
Aktaracağız abi.
Raif abi. Sen tutun, çekiyor şu anda.
Bir daha çevirelim. Çevirelim.
Geçer sonra.
Abi sen devam et. Sen devam et. Çekmek yeter. Çıkartayım abi. Doktor sen bir iki tane şunu daha alacaksın bana. Gelsin abi.
Çekiyorum. Mustafa Bey buraya bakarsanız şöyle.
Yok, buraya bakman gerek yok.
Hı, tamam.
Ha, yok bir şey yok.
Ha, yaşama şansı var.
Tamam.
Var var var. var.
Tamam. Yaşasın hayvan ya.
Kalkar gider.
Burada muhtarım.
Buraya kimse
Buraya kimse yaklaşmayacak.
Çünkü yarım saate
O zaman yani kendini idame edebilecek değil mi yani? Canlandığı zaman.